Zarar etmeyen dört tane yer var. Sadece İstanbul, Aksaray ili, Kütahya, Muğla ve Kilis. Toplam beş vilayet zarar etmiyor. yetmiş altı e, vilayette, yetmiş altı ilde P T T zararda. Bu zararların büyük kısmı da iş ve işlemlerden değil, sabit giderlerden. Birincisi de kiralama gideri. Hem şubelerin bina olarak şubelerin kira giderleri çok yüksek fiyatlarla kiralandı. İki, beş binden fazla araç kiralaması yapıldı P T T'ye ve çok fahiş fiyatlarla yapıldı. Bu kiralamayı yapan şirketin sahibi, yani araçları P T T'ye kiralayan şirketin sahibi de e, iktidar partisinin e, bir milletvekilinin kayınpederi görünüyor kağıt üstünde. Fakat onun gerçekte o milletvekili olduğunu da herkes biliyor.